Hannover, Almanya'nın kuzeyinde yer alan ve Aşağı Saksonya eyaletinin başkenti olan dinamik bir şehirdir. Leine Nehri'nin güney kıyısında konumlanan Hannover, yaklaşık 535 bin kişilik nüfusuyla bölgenin en büyük şehirlerinden biridir. Hannover, dünya çapında düzenlenen fuarlarıyla tanınır ve bu nedenle Almanya'nın fuar kenti olarak adlandırılır. Her yıl Expo ve CeBIT gibi önemli organizasyonlara ev sahipliği yaparak binlerce ziyaretçiyi ağırlar. Bu etkinlikler şehrin ekonomik canlılığını artıran önemli unsurlardır. Şehrin tarihi 1241 yılına kadar uzanır. Bu tarihte Hannover, şehir haklarına kavuşmuş ve o zamandan beri kendi belediye meclisi tarafından yönetilmiştir. Tarihi şehir merkezi, Steintor'dan Aegidientorplatz'a kadar uzanır ve Orta Çağ'dan kalma yapılarıyla ziyaretçilerin ilgisini çeker. Hannover, yeşil alanları ve parklarıyla da ünlüdür. Herrenhäuser Gärten, Avrupa'nın önemli barok bahçelerinden biri olup, büyüleyici peyzajıyla ziyaretçileri cezbeder. Ayrıca Maschsee Gölü ve Eilenriede Ormanı, doğa severler için şehrin sunduğu diğer güzellikler arasındadır. Hannover, çeşitli kültürel etkinliklere ev sahipliği yapar ve canlı festivalleriyle tanınır. Düz bir vadiye kurulmuş olması nedeniyle bisiklet şehirde önemli bir ulaşım aracı olarak öne çıkar.